Şöyle çocuklar temizliyoruz, tamam mı? Bakın böyle böyle, bakın toz çıkacak, toz çıkacak, tamam mı? Toz çıkartacağız. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hepinizin zımparasını veriyorum. Taha'cığım al canım. Hemen başlayalım. Evet, bütün parçaları zımpara, zımparalayalım güzelce, tamam mı? Eğer zımparalamazsak güzel bir oyuncağımız olmaz. Kirli bir oyuncağımız olur.
Fotoğraf çekin isterseniz siz de. Eğlenceli mi Mina?
Evet. Bakalım neler çıkacak ya, ben çok merak ediyorum Tülay. Nasıl bir tasarım, nasıl bir kıyafet giyecek?
Bence çok güzel tasarımlar çıkacak.
Yani bu kıyafet, nasıl bu bebekler bir kıyafet giyecek acaba? Şu an çok merak ediyorum.
Sanki Metehan papyon takacak gibi.
Heyecanlıyım ben. Tülay, bunun kamerası nerede?
Hemen geliyorum.
Heh, gördüm. Evet, başladık mı? Toz çıkacak. Tozu görmezsen ben diyorum ki bu olmamış. Ne yapayım? <laughs> Mecburen. Ne yapacağız? Eller çalışacak biraz, eller. Hadi bakalım. Evet, harikasın, süpersin. <laughs> Sen de süpersin. Evet, ne yapıyoruz? Her yerini, kenarlarını, köşelerini zımparalamadığımız yer kalmasın, tamam mı? Haydi bakalım. Çok güzel. Süper. Güzel.
Şu üstlerini de yapıyoruz değil mi?
Evet, çünkü neden biliyor musunuz? Belki üstlerinde de boyandığı zaman bize problem olacak bir yer vardır. Evet, böyle böyle. Şimdi. Evet, süpersiniz, süper. Evet, devam. Heh. Şimdi bir arkadaşımız ee, buraya gelecek. Şimdi biraz da makinede yapacağız çocuklar, tamam mı? Ben size göstereceğim. Evet, biraz daha, biraz daha bakalım. Bakayım kim daha çok toz çıkarmış. Bakıyorum, bakıyorum şu anda. Oo, harika tozlar çıkmış. En sevdiğim şey benim tozlar. <laughs> Nasıl gidiyor? <laughs> Gidiyor. Temizledim iyice. Bak şurada ben bir şey görüyorum sanki. Hemen onu alalım. Süper. Çocukların e, makinede de resmini çekip ailelerine atarız, olur mu?
Tamamdır.
Harika. Şimdi
Benim daha çok önlüğüm toz oldu.
nasıl?
Önlüğüm toz oldu.
Olsun.
Olsun, hiç önemli değil. Zaten ahşap, ben size ne dedim? Ahşap doğal bir malzeme. Bize zarar vermez. Kimyasal yok. Herhangi bir zararlı bir madde yok. Yani en güzel oyuncak biliyor musunuz çocuklar?
Ben bunun nasıl olduğunu anlıyorum. Burası düz oluyor.
Evet, düz olursa işte bizim o zaman çok güzel bir oyuncağımız olacak.
Burası oldu.
Bakayım.
<laughs>
Biraz şuraya.
Evet, şuraya yapman lazım biraz.
İbrahim Taha bayağı şu an çırpınıyor.
<laughs> E çok güzel, evet. Süper. Başarılı çalışmalar görüyorum yalnız, harikasın. Güzel, nasıl gidiyor? İyi değil mi? <laughs> Biraz uğraşacağız çünkü neden? Biz marangozuz. <laughs> Biraz yorulacağız, ellerimiz yorulacak. Neden? Neden? Göz açtırmayın yüzünüze.